İster dini hayatımız itibariyle, ister milli hayatımız itibariyle, ister iktisadi, siyasi, kültürel hayatımız itibariyle kendimiz olmanın yolu o mevzuda bilgili olmamıza bağlıdır. Kendi ruh abidemizi ikame etmenin yolu o mevzuda bilgiye bağlıdır. Hazreti Pir de diyor ki netice itibariyle her şey ilme bağlıdır diyor. Bu açıdan da herhalde seçici olmak lazım. Okuyan insanlar kendi kendilerine kitap okumalılar. En lüzumlu şeylerden başlayarak kitap okumalılar. Bir ilahiyatçıysa şayet, bütün İslami ilimlerde şöyle böyle neyin ne olduğunu bilecek kadar, yani bir ansiklopedik bir şey, icmali bir ansiklopedik bir bilgiye sahip olmalılar. Ve aynı zamanda hususiyle ilahiyatçılar için başkalarına da dertlerini anlatabilmeleri, işlerini dökebilmeleri için tuhaf bir şey söyleyeceğim yani. Çok rahatlıkla şöyle böyle bir fizik meselesini onlarla münakaşa yapabilmeliler. Bir kimya meselesini münakaşa, bir antropoloji meselesini münakaşa yapar, bir jeoloji meselesini münakaşa yapabilmeliler yani. Çünkü İslam'ı bunlardan tecrid edemezsiniz. O teşrii emirler, kelam sıfatından gelen beyanatı sübhaniye, o tekvini emirlerin kavli şari, bürhanı vazıhı, efendim bir nutku natıkıdır yani. Dolayısıyla tecrid ederek ayrı onu anlayamazsınız. Çok iç içedir. Bu açıdan bu müsbet ilimler, pozitif ilimler diyelim, şöyle böyle onları da icmali manada fihrist olarak bilecek kadar o mevzuda bir bilgiye sahip olmalılar. Diğer müminler de mutlaka mutlaka kitap okumalılar. En azından Amerikalılar kadar. Belki dünyada en çok kitap okuyan Japonlar. Yani bir yerden bir yere işlerine giderken mutlaka ya gemide ya vasıtada mutlaka bir kitap bitiriyorlar böyle. Her gün onlarda veya bunlarda iki yüz sayfa okuma ahval-ı adiyeden. Belki herkes için söz konusu olmayabilir. Fakat müşarun bilbenan olan insanlar, belli konumda olan insanlar mutlaka bu mevzuda ciddi bir gayret sarf etmeliler. Ama tekrar ediyorum, seçici olmalılar. Evvelen ve bizzat eskiler derlerdi. Doğrudan doğruya bizi alakadar eden meseleler. Birinci derecede bunlar bir yönüyle hava gibi, su gibi, kut gibi, gıda gibi bizim ihtiyacımız olan şeylerdir bir kere. Bunlar, bu ihtiyaç giderilmeli. Bunun dışındaki diğer şeyler, hani kendimizi ifade etmemiz, düşünce dünyamızı ifade etmemiz, dünya görüşümüzü ifade etmemiz, hayat felsefesini ifade etmemiz adına, bana göre yani bu işin önünde bulunan insanlar Hollywood'u bile bilmeliler bence.
Senaryo nedir yani? Yapım nedir? Bir film nasıl hazırlanır? Falanın falsosu nerede oluyor? Filanınki nerede oluyor? Bizim Yeşilçam işi neresindeydi yani şimdiye kadar? Toplumun ihtiyaçlarını ne kadarını karşıladı bu? Yoksa muhtaç hale mi getirdi? Yani bu kadar bu meseleleri bile en azından biriyle müzakere edecek kadar fihrist ölçüsünde o meseleye muttali olmalılar, vakıf olmalılar. Böyle bir seferberliğin başlatılması her şey dar dairede başlar yani. Merkezde çok küçük bir açı şeklinde kendisini hissettirir. Ama siz farkına varmazsınız. elli kişiyle başlamışsınızdır. Bir de bakarsınız ki elli bin kişi olmuş. Muhit hattında kocaman bir açı meydana gelmiş orada. Görürsünüz bunu Allah'ın izniyle. Fakat okumak lazım. Bir yani bu. Bu işi böyle başlatalım. Bir ikincisi, ebeveynin durumu çok önemli geliyor. Ebeveynden sonra aile içindeki büyüklerin durumu çok önemli geliyor. Ona da genetik demeyeceğim de ben, fakat genetik gibi oluyor. Yani baba okumuyorsa böyle, o mevzuda boş vermişse, çocuklar da hususi bir inayet olmazsa, bir başkasının tesirinde olmazsa, onlar da boş veriyorlar. Seviyelerine göre yani bir yerde Gonca okuyacaksınız ona. Bir yerde Jale okuyacaksınız. Bir yerde Şebnem okuyacaksınız. Fakat seviyelerine göre mamayı, gıdayı farklılaştırarak verdiğiniz gibi bu defa belli bir seviyeye gelecek, daha derin şeyleri okutturacaksınız onlara. Siz okuyacaksınız. Elinize bir kitap alacaksınız. Onlar da ellerine bir kitap alacak, bu okuyacaklar. Zannediyorum günümüzde anne baba da esasen okumayı boş vermiş. Çok nadir anne ve baba belki okuyordur evde ama fakat okumayan anne baba çoktur. Bu okumama meselesi genetik gibi evlatlara da geçiyor yani. Onlar da boş veriyorlar o meseleyi. Ne diye kafa yoracaksın? Bir de bu husus var yani. Bu şeyin tamir edilmesi lazım, telafi edilmesi lazım. Burada istidradi bir şey daha vurgulamak istiyorum. Vurgulama tabirini çok kullanmadığımı bilirsiniz de ben hatırlatmak, tembihte bulunmak istiyorum. Şimdi bazı şeyleri görme, bilme, öğrenme böyle kolay yolları olunca, mesela televizyon gibi, mesela internet gibi, insanlar hiç farkına varmadan onların tiryakisi haline geliyorlar. Onlar da bazı şeyleri, günlük bazı şeyleri öğrenebilirler. Aktualiteye muttali olabilirler. Farkına varmadan magaziye de, magazine de girebilirler.
Fakat elden geldiğince insanları bir yönüyle, yani o meseleyi sınırlandırarak televizyonda seyredilecek şeyler vardır. Hakikaten faydalanacağınız bir dizi vardır. Haberler vardır. Herkese alakadar eder mi etmez mi? Yani belli noktalarda belli konumları olan insanlar Türkiye'de, dünyada olan şeyleri belki takip etmeleri icap eder. Bunların dışında çok takip etmeseler de olur yani. Çok önemli değil. Ne diye milim milimine böyle bu haberlerin arkasında olacaklar. O şey de televizyonlar ve internetler de bu mevzuda zannediyorum böyle kitaplara rekabet içindeler. Tabii onlar da işi önde götürüyorlar. Ve bir yönüyle onlar daha başarılı oluyorlar. Daha çok dikkatler üzerlerinde topluyorlar. O meselenin suistimalinin toplum içinde meydana getirdiği yaralardan bahsetmeyeceğim ben. Çok farklı tahribatı da var toplumda. Ailede tahribatı var, genç dimalarda tahribatı var. Bu devletin işin önüne geçmesi gerekli olan bir konudur o mevzuda. Nasıl tahdit edecekler, sınırlandıracaklar, nasıl ancak belli şeyler seyredilir diyecekler, nasıl kanunla bu işi yapacaklar, sonra nasıl onu realize edecekler, onlara mahsus şey. Talim ve terbiye ile meşgul olan insanlar, Milli Eğitim Bakanları, Kültür Bakanları, bu mevzuyla devletin başındaki insanlar, toplumun böyle bir deformasyona maruz kalmaması, bağışlayın bir dejenerasyona maruz kalmaması için lazım gelen şeyleri yapmaya çalışacaklar. Onlara ait bir şey ama fakat ailelerin de bu mevzuda yapması gerekli olan şeyler vardır. Dikkatli ve temkinli olmak, sınırlı televizyon seyrettirmek, İnternete sadece bir kısım ödevleri ödevleri varsa ki Amerika'da çok yönlendiriyorlar. Sadece o ödevler mevzuunda onların meşgul olması, onun dışında tahdit koyarak kilitleme onu, başka şeylere girmeye, hele böyle çentleşmelere meydan vermemek için o mevzuda ciddi takipçi olmak lazım. Şimdi bu da aslında kitap okumanın önünde bence bir şeydir. Bir badiredir yani bu badirenin aşılması lazım. Yani toplumca bu badireyi nasıl aşarız? İnsanlar bir şeye böyle kolayca ulaşınca bu çok zihinlerde de esasen yer etmiyor. Kitap okuma başka bir meseledir yani. Kitap okuma ayrı bir meseledir. Mutlaka kitabın okunması lazım. Okunurken dipnotlar düşülmesi lazım kenarında. Ve sizin takdir etmediğiniz, tasvip etmediğiniz düşünceler karşısında kanaatinizi ishar etmeniz lazım. Yani anlayarak okumanız lazım onu. Zihin, zihin açısından zenginleşmeniz lazım.
Şimdi böyle bir okuma için esasen böyle basitçe bilgilere ulaşma mevzu bir yönüyle ona tahdit koymak lazım. Belli bariyerler oluşturmak lazım. Şehrahtan çıkmasın insanlar, patikaya sapmasın esasen. Kitap da okusun, ona da bakacakları kadar baksınlar. Bu da ayrı bir mesele, kanaat-ı acizanemce. Şimdi geriye dönelim. Hani kitap okumuyorlar diye e ne yapalım okumuyorlar demeyelim bence. Belli bir dairede Hazreti Pir kitap okuma mevzuunda bugün için en lüzumlu, en gerekli dinin, diyanetin, milli duygu ve düşüncelerin künde künde üstüne devrildiği bir dönemde herhalde esasatı diniye ve milliye neyse o mevzuda tahşidat yaparak dikkatleri o hususa çekmiş, söylemiş onu. Fakat nasıl bir insan onları okumanın yanında tıp tahsili yapıyor, onları okumanın yanında kimya tahsili yapıyor, fizik tahsili yapıyor, antropoloji tahsili yapıyor, jeoloji tahsili, biyoloji tahsili yapıyor ve bunlara kimse bir şey demiyor yani. Aynen öyle de ilahiyatta, dini ilimlerde başlı başına bir şeydir. İnsanımız mutlaka la akal, avam halk bile olsa ilmihali su gibi bilmeli. Ömer Nasuh Hoca'nın ilmihali su gibi bilmeli. E nasıl namaz kılacaksın? Nasıl oruç tutacaksın? Nasıl hacca gittiğin zaman orada o menasiki haccı yerine getireceksin, eda edeceksin. Ahlaka müteallik meselelerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nur efşan beyanlarına şöyle böyle bir Riyazu Salihin ölçüsünde muttali olmak lazım en azından. Geniş, anlamlı böyle haşiyeli, maşiyeli bir Kur'an mealiyle herkes bir takrir eden insan, tasvip ettiği yerler, etmediği yerler, bunları da ortaya koyacak şekilde şöyle böyle eğitim görmüş bir ilahiyatçı, Kur'an'ın içinde ne var ne yok bunu, yani ben halkım ticaretle meşgul oluyorum, efendim bu pazarlatma bilmem ne yapıyorum falan ediyorum ama bu da benim dinim yani. Doğru bir yolda mıyım ben acaba? Dediğim şeyler sağlam mı? Kabul ettiğim şeyler sağlam mı? Bunu kaynaklarına müracaat ederek, kaynaklarında görerek her gün. Bu belli bir dönemde o gün için yapılması gerekli olan şeyin onda onunu yapmıştır. Onda onunu arz ettiğim gibi birkaç tane okunacak insandan bahsettim size. Ancak onlar vardı. Öyle bir dönemde din ve diyanet adını öyleydi. Ama çok şükür imam hatipler açıldı, ilahiyatlar açıldı bu ülkede. Hatta belli bir dönemde mekteplere önceleri mecburi, sonra da belki kültür ahlak dersleri şeklinde dersler kondu.
Ve bunlar din adına değerlendirilmesi gerekli olan imkanlardı. Değerlendirdik mi, değerlendirmedik mi? Allah bilir onu. Böyle bir fırsat eline geçti de mektepte öğretmen de o işi değerlendirmedi. Allah sorar onun hesabını ona. O zaman ne yapılıyorsa mâ lâ yudrekü kulluhu lâ yutrekü kulluhu. Bir şey bütünüyle yapılmıyor, eda edilmiyorsa yapılabildiği kadarıyla yapılmasına bir mani yoktur. Hiç olmazsa o yapılmalı. Yani bulunduğumuz her yerde insanlara kitap okumayı tavsiye etmeli. Onu sevdirmeliyiz. İnsanlar kitap okumalılar. Fakat evvela bizim düşünce dünyamızla alakalı, ruh ve mana köklerimizle irtibatı, iltisakı olan şeyler bunlar. Yabancılaşmayı önlemenin, farklılaşmayı önlemenin, başkalaşmayı önlemenin yolu da budur. Ha siz kendi değerleriniz adına ayaklarınızı sağlam yere bastıktan sonra bence başka şeyler okumadığınızda da bir mahsur olmayabilir. İsterseniz o baş kaldıran Camus'u okuyabilirsiniz, Marx'ı okuyabilirsiniz. Düşünceleri ve duyguları bana göre bağışlayın, özür dilerim. Mezbelelik sayılan Sartre'ı bile okuyabilirsiniz. Fakat esas kendi düşünce dünyanız itibariyle ayaklarınızı sağlam yere basmanız lazım. Ayaklar sağlam yere basılmayınca değişik cereyanlar, düşünce akımları karşısında şaşırabilirsiniz. Başınız dönebilir, bakışınız bulanabilir ve devrilebilirsiniz. Vesselam. Şimdi biraz evvel belki bir kısım şeylerle temas edildi. Yani okurken bir insan anlamaya çalışmalı. Ben öyle anlayarak okuduğumu söyleyemem ama fakat eski kitaplarım felsefe hiç mevzum değildi benim. Onlara bile baktığınız zaman bir Kant ve Laplace'ın bilmem nesini, bir efendim insan kritiğini filan kenarlarına dünya kadar not düşerek yazmışımdır. Birisini söyleyeyim size. Yani şurada tabiata, naturalizme öyle haklar tanınıyor ki burada nizam, intizamdan bahsediliyor. Fakat bu meselenin başına özne olarak Allah konsaydı bu mesele şıp diye yerine oturacaktı. Yani bu türlü mülahazalarınızı koyuyorsunuz. Yani kitap okurken mülahazalarını koyuyorsunuz. Bir topçuyu okurken kendi mülahazalarını, varoluş felsefesiyle alakalı bir şeyler yapıyor. Siz kendi mülahazalarını koyuyorsunuz. Ha üstadım diyorsun burada. Sana saygım sonsuz ama fakat burada ben bir zeyg, bir kayma yaşandığını görüyorum diyorsun.
Rahat olmak lazım yani o mevzuda. Bu önemli bir mesele. Yani ciddi. Bizim Ahmet Selim Bey'in okuma adına mülazalar olmuştu. Birkaç makalesi olmuştu. Mutlaka okunan şeylerde kendi mülazalarınızı o kitabın sağına soluna işleme. Kitap bitirme mülazasıyla okumamalı. Kitabı anlama mülazasıyla kitap okumalı. Tenkit edeceğimiz yerler de olabilir, takdir edeceğimiz yerler de olabilir. Bu bir yani. Bir ikincisi, en mütena kitaplar bile olsa bence karşılıklı okuma, meseleyi müzakere şeklinde okuma. Meseleyi böyle ciddi ele alma, derinlemesine, o konuyla alakalı kim ne demiş, ne etmiş, o ciddi insanları seçerek o meseleyi ciddi bir muhakeme, bir mukayese ile, bir müzakere ile ele almak lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meseleyi müzakereye bağlıyor. İnsanlar bir yerde oturup böyle, o maliyete ait, ulumu âliye İslamiye'ye ait, kitaba ve sünnete ait meseleleri müzakere ettikleri zamanda orada onları melekler kuşatır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tezakür tabiriyle ifade ediyor. <coughs> Kip olarak tefaül babı. Tefaül babı iki ve ikiden ziyade insanın baş başa vererek bir yönüyle bir kolektif şuuru değerlendirme, bir ortak aklı değerlendirme işi demektir yani. Müzakere etmek lazım bak. Müzakere ederken birinin okuyup öbürlerinin esnemesi, uyuklaması demek değildir. Adet kabilinden kitap okuma değildir. Sabah bu dersi yapalım demek değildir. Müzakere demek, burada ben şunu anlıyorum, siz farklı bir şey anlıyor musunuz? Ben burasını anlamadım filan. Eskiden bizim Abdullah Hoca zorlardı yani. Sen ne anladın burada? Sen ne anladın falan derdi. Zorlardı bu mevzuda. Şimdi bu da tezakür esprisine bağlı bir şey oluyor. Efendim iki, ikiden ziyade insanın, on tane insanın kafa kafaya vererek bir mesele mevzunda müzakere etmeleri, doğru anlamaya çalışmaları, derin anlamaya çalışmaları, biraz bizim kendi ufkumuzun ötesinde meselelere açılmaya çalışmak, çalışmak lazım. Bu yeni bir okuma şekli olacağı için belki her defasında okumanın formatıyla oynayacağız. Herkes onu çok orijinal bulacak yani. Yoksa öbürü ülfet olacak, ünsiyet olacak böyle. Bizim bildiğimiz şeyler falan diyecekler ve esasen o derin, o menhelül azbul mevruttan alınması gerekli olan cevherler alınamayacaktır yani bu. Bu ister kendi içinden farklı farklı yerlerdeki meseleleri karşılaştırmak suretiyle, isterse o konuyla alakalı yazılmış başkalarının eserlerinden istifade etmek suretiyle Böyle biraz daha farklı bir okuma şekli, müzakere şekli oluşturmak lazım. Dar dairede arkadaşlar bunu yapıyorlar ve ben dilerim yani çok yaygınca bu mesele yayılsın böyle. Okumayı seven herkes tarafından mesele geniş öyle, isterseniz çok buğutlu okuma şekli falan diyelim ona. Öyle bir okuma sistemi geliştirilirse okumadan insanlar zevk alırlar, lezzet alırlar ve okumayı çok saygın bir iş haline getirirler.